Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size mıknatıs yapmayı öğreteceğim Minecraft'ta. Hazırsanız başlayalım. İlk önce bu command blok alıyorsunuz. Elinize aldığınızda şunu şöyle sıraladığınızda bunu şuraya koy, koyuyorsunuz. Yinele her zaman etkin. Bunu sadece yinele yaparsanız bitiyor. Ve arkadaşlar bunun içine kod isteyenler e, yapabilir. İlk önce içine girip şu kodu yapış isteyenlere e, aşağıda linkini bırakacağım. Enç. Arkadaşlar bu arada şu an değil. İlk önce bize makas lazım. Enç. Yani büyüleyeceğiz arkadaşlar. Makası. Bunu yazıyorsunuz. H P bırakıyorsunuz. Bakın. Dur. Bakın bu şeyin bırakıyorsunuz. P bırakıyorsunuz. An bir an bir E ak ing. Böyle yazdığınızda göreceksiniz. Bakın. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi F at yazıyorsunuz. H P com neyse. Buraya girdiğinizde buraya bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Açıklamada linki var. Eğer yapamazsınız tabii. Ve arkadaşlar buraya bunu yapıyorsunuz. X E C T E yazdığınızda S E yazıyorsunuz ve bu bu işareti koyup type yazıyorsunuz. Ve eşittir'i bırakıyorsunuz. Item yazıyorsunuz. M yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar yine bu işareti bırakıp şöyle yapıyorsunuz. Üç tane sadece. T P yazıp arkadaşlar T P yazdıktan sonra yine bakın bu yere gidip tam şu işareti bırakıyorsunuz. Üç tane bırakıyorsunuz.
Bıraktığınızda arkadaşlar boşluk bırakmadan bunu yapıp nokta sıfır dokuz yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. H P yazdığınızda göreceksiniz. Gördüğünüz gibi böyle değişik bir şey. Ama ne diyeceksiniz? Aynen değişik bir şey. Bakın bunu da yaptım. Atıyorsunuz bunu. Aldığınızda gördüğünüz gibi istediğiniz alın. Ama arkadaşlar attığınızda mesela bunu değiştir. Durun. Durun ben bir şey yapacağım. Bakın command bloku aldığınızda gelmiyordu. Gördüğünüz gibi böyle mıknatıs yapabilirsiniz. Bununla daha hızlı geliyor. Bununla daha yavaş geliyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bu da bizim yaptığımız mıknatıs. Bakıyorum. Eğer arkadaşlar şöyle yaparsınız. Heh, şimdi çalışmaması. Eğer çalışmamasını istiyorsanız şuraya gelip always. Aa durun, ben yanlış yapmışım. Şimdi bunu always active yap. Is redstone. Tamam, bu da doğru. Bunu always active. Şimdi redstone. Evet arkadaşlar, böyle yaptığımızda video bitti. Eğer bu video size iyi geldiyse kanala abone olup ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.